Efendim, Efes 2024 Savunma Sanayi Sergi alanında bir ortaklıkla doğan yeni bir kavramla karşı karşıyayız. Doğru mu tarif ettim?
Merhabalar. Evet, hoş geldiniz.
Bu kavram bu. Bunu şimdi Özgür Bey'den alacağız. Özgür Bey, önce detaylı olarak kendinizi tanıtır mısınız?
Özgür Derebaşı ben. Şu an Sarsılmaz ve BEST Grubun kurmuş olduğu yeni BEST Savunma Teknolojileri şirketinin yönetim kurulu üyelerinden bir tanesiyim.
Çok güzel. Ne zaman kuruldu bu? Yeni herhalde.
Tabii bir hafta önce lanse edildi.
Evet.
Bu ilk kez de Efes 2024'te lanse ediyoruz, ürünlerimizi gösteriyoruz.
Evet.
Şimdi doğal olarak BEST Grup Savunma Sanayi ortalama 7 yıldır uzaktan komutalı silah sistemleri üzerine teknolojik çözümler sunuyordu. Bu yeni ortaklıkla beraber Türkiye'nin en geniş ürün gamına sahip, en büyük üretim kapasitesine sahip Sarsılmaz'ın vizyonuyla birleştirerek artık robotik sistemlerde silahından mühimmatına, uzaktan kumandalı sistemlerinden elektrooptik sistemlerine kadar komple yerli bir çözüm sunacak yepyeni bir yapı ortaya çıkmış oldu.
21. yüzyıl zaten robot sistemlerin öne çıktığı bir kimlik taşıyor anladığımız.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Şimdi sektörü sizler de bizler kadar iyi takip ediyorsunuz. Özellikle işte Sarsılmaz tarafının robotik sistemlere, TR mekatronik olarak orta kalibre toplar ve işte hava araçlarına karşı geliştirmiş olduğu silah sistemleri vardı. BEST Grup'ta bunu yapay zekayla, tabii şu an tabii ki şöyle en küçük silah kulemizde dahi hedefi tanımlamak ve hedefi öğretebilmek için şu an dünyada ilk kez sahada kullanılan bir yapay zeka teknolojisi var.
Yapay zeka dahil mi bu iş?
Böylelikle düşen eğitim seviyelerine karşı askerlerimizi 15 dakika içerisinde keskin nişancı formunda atış yapabilecek hale getirebiliyoruz.
Ne diyorsunuz siz ya?
Tabii ki gerçekten böyle. Yani şu an 10 yaşında bir çocuğa bile 15 dakika içerisinde bir eğitimle çok ciddi anlamda taktik seviyede atış sağlayabilecek bir sistem.
Bu yapay zekanın bütün yazılımı bizden.
Tabii ki her şey bizden. Bunu dediğim gibi sahada artık bu bir Ar-Ge projesi değil. 7 yıldır zaten envanterde olan bir sistemdi. Dediğim gibi bu ortaklıkla beraber bu yakaladığımız dinamizmle artık durdurulamaz bir hale geldi.
Şimdi burada gördüğüm kadarıyla bir başka ülkeden de dikkat çekmiş anlaşılan.
Hı hı.
Dual diyor, yani iki, evet,
Tabii. Koralp 12.7 dual sisteminde ana beşikte 12.7 makineli tüfek, 7.62 makineli tüfek ya da 40 mm bomba atar kullanabilirken yardımcı beşikte de devamlı bir 7.62'miz oluyor. Bu da şunu, asimetrik tehditlerde, yani özellikle şehir içi savaşlarda saldırı için 12.7 ya da 40 mm'yi kullanırken kendinizi savunmak, yakın mesafedeki birliklerinizi savunmak için de 7.62'yi kullanabiliyorsunuz.
daimi. Bunu siz şimdi bu söylediğiniz şeyi uzaktaki bir komuta karargahından mı yapıyorsunuz?
Şimdi normalde UKSS sistemlerimiz hem araç üstü hem deniz üstü, deniz platformları için hem de biraz önce bahsettiğiniz gibi mesela kalekollarda bunu karakoldan 5 kilometre öteye koyup bir şeye Oradan bağlanıp bunu güvenli bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Ha.
Bu size hem hassas atış imkanı hem de askerlerinizi koruma imkanı sağlıyor.
İşte o çok önemli. Çünkü mesleğim gereği ben o birçok özellikle Güneydoğu'daki birçok bölgede de bulundum. Orada nöbet, gece nöbetinde özellikle çok ciddi sorunlar yaşanıyor.
Tabii ki. Şimdi zaten bütün silah sistemlerinde gündüz kamerası, lazer mesafe ölçer ve termal kamera standart. Yani gece gündüz 24 saat görev yapabilecek şekilde yapay zeka da bunların üçünü birden kullanıyor bu arada.
Standart.
Yani füzyon dediğimiz görüntü birleştirme teknolojisi de yapıyor. Bunu askerlerimize artık yorulduğunda, görmediğinde otomatik olarak tanımlayıp hedef takibini alıp askerimizin tek yapacağı şey tetiğe basmak. Ve aynen gösterdiğiniz gibi dokunmatik ekranda, yani şu an bir cep telefonundan ateş eder gibi hedefinizi dokunmatik ekrandan seçip ateş edebiliyorsunuz. Ve bunu dünyada gerçekten operasyonel anlamda tek.
Şu anda Türkiye'de ve dünyada tek bir operasyonel anlamda.
Tabii, tabii.
Peki. Efendim gerçekten moral yükseltici bir sohbet oldu. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz varlığınız için.
Ve bu arada Mehmetçiğin ve güvenlik güçlerimizin can güvenliği açısından yürütülen bu çalışmalar gerçekten takdire şayan.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Efendim gördüğünüz gibi bir defa hızı aldınız mı frene basmamak gerekiyor.
Kolay gelsin.
Bu trafikte yürüttüğünüz bir araç değil. Bu savunma sanayi. Take off'tan sonra devamında gideceksiniz. Bu açık örneği.